Evet, İsa Mesih ne dedi? Her zaman aslında İsa Mesih'in benzetmelerle bize konuşması çok güzel, çok harikadır. Çünkü niye benzetmelerle konuştu? Bizim anlayabileceğimiz bir dilde bize seslendi İsa Mesih. Şimdi bugün bakacağımız bu örnekte de aslında bu dünya ile ilgili bir örnekle kıyasladı aslında. Yaşam ekmeği benim, bana gelen asla acıkmaz ve susamaz dedi. Neyi ifade ediyor bu bize? Bu dünyada yaşarken aslında yemek yemeden, ekmek yemeden ve su içmeden yaşayamıyoruz, değil mi? Bedenlerimizi besleyebilmemiz için buna ihtiyacımız var. Aynı şekilde de ruhsal olarak doyabilmemiz için ruhsal ekmeğe ve ruhsal bir suya ihtiyacımız var. İşte bunu da bize veren kim? İsa Mesih'in kendisi. Onun için diyor ki yaşam ekmeği benim. Bana gelin diyor. Nasıl bu dünyada fiziksel olarak ihtiyacımız varsa ekmeğe ve suya, ruhsal olarak yaşayabilmemiz için, ruhumuzu besleyebilmemiz için de İsa Mesih'e ihtiyacımız var. Aslında bizler pazar günleri gelerek yaşam ekmeğini buraya geliyoruz ve ruhsal anlamda dolmak ve doymak için buraya geliyoruz kardeşler. Hani kilisede burada bulunmak da bunun bir parçasıdır. Kutsal Kitap'ta Rabbin bir sözünü tekrar hatırlatmak istiyorum. İnsan yalnız diyor ekmek ile yaşamaz. Onun için bizler daima bu ayeti ne yapalım? Göz önünde bulunduralım. Buradaki bölümün ilk ayetlerinde İsa Mesih bu bölümleri okumadan önce 6. bölüm 1 ve 15. ayette aslında 5000 kişiyi doyurduğunu görüyoruz. Dünyası onları doyurdu. Ve İsa Mesih onlara dünyasal ekmeği verdikten sonra tekrardan onu aradılar ve ona gelen halka bakın ne söyledi İsa Mesih. Bütün bölümün ne oldu? İsa şöyle yanıt verdi. Size doğrusunu söyleyeyim. Bu halk tabii tekrar geliyor İsa'nın peşinden. Ama geliş amaçları İsa Mesih'i takip etmek değil ruhsal olarak. Başka bir çıkarları var. Başka bir düşünceleri var. Bizim yaptığımız gibi. Size doğrusunu söyleyeyim. Doğaüstü belirtiler gördüğünüz için değil, ekmekten yiyip doyduğunuz için beni arıyorsunuz dedi. Geçici yiyecek için değil, sonsuz yaşam boyunca kalıcı yiyecek için çalışın. Bunu size insanoğlu verecek. Bunu Baba Tanrı, çünkü o Baba Tanrı'ya bu onayı vermiştir diyor. İsa Mesih bu dünyada çalışıyor. Ama en çok bizim aslında derdimiz ne? Bizim derdimiz, korkumuz midemizin aç kalması.
Ya aç kalırsam? Ama hiçbir zaman, hiçbir gün ruhsal yiyeceğimiz için de kaygı çekmiyoruz. Ya Tanrı'nın sözünü dinlemezsem, ya işitmezsem, ya ruhum aç kalırsa, ya ölürsem hiç düşünmüyoruz. Halbuki bizim dünyasal ekmek kadar ruhsal ekmeğe de ihtiyacımız olduğunu söylüyor burada İsa Mesih. Bunu düşünmemiz gerektiğini de söylüyor. Rab o halka dedi ki siz kalıcı yiyeceği aramıyorsunuz. O zaman bizler için biz ne arıyoruz? İsa Mesih yaşam ekmeğini niçin istiyoruz acaba? Biz de yaşam olsun, sonsuz yaşam alalım diye değil mi? Yoksa bu dünyadaki yaşamımız devam ettirmek için mi? Şüphesiz tabii İsa Mesih'i arayabiliriz. Hem bu dünyada hem de gelecek sonsuz yaşamı garantiye almak için. Ama sırf İsa Mesih'i arıyorsak bu dünyada karnımız doysun diye oluyorsa işte o zaman eksik olan bir şeyler var bizde. Yarım bir iş yapıyoruz aslında. Yarım yapıyoruz. Tam yapamıyoruz. Ve yarım işi de hiç kimse sevmez kardeşler. Ayetlerin devamını geçici yiyecek için değil, sonsuz yaşam boyunca kalıcı yiyecek için çalışın diyor. İşte burada gelme, buraya gelmek 6. gün kendin için çalış ama 7. gün Rab'be ayır. Rabbi ziyaret et. Göksel yiyecek için onu bulacaksın. Onda buluşmaktır. Yaşam sadece bu dünyanın üzerinde olsaydı sorun yoktu. Nasılsa ölüp gideceğiz bu dünyada. Yediğimiz içtiğimiz yanımıza kar kalacak diyebilirdik. Ama yaşam ne oluyor kardeşler? Devam ediyor. Beden toprağa, ruh kendisine veren Tanrı'ya dönecek. Yaşam göklerde devam ediyor. Son değil. Orada kalıcı ekmek için bu dünyada yaşarken oradaki yaşam ekmeği için, sonsuz yaşam için ne yapmalıyız? Çalışmalıyız. Akıllılıktır bu. Hikmet işte budur. Bilgelik de budur. Eğer bir insan sadece bu dünyanın ilkelerine öncelik ediyorsa, ona göre yaşıyorsa, kutsal kitaba göre akıllı değildir.
Yaşam dünyada, yaşamı sadece bu dünya için düşünüyorsak sonu yıkımdır. Çünkü yaşam sonsuzdur kardeşler. O zaman biz her ne yaparsak yapalım geleceğe doğru hazırlık yapmamız gerekiyor. Yarınlarımızı garantiye almak için bizlerin bazen korkusu yarının korkusudur. Biraz önce söylediğim gibi aç kalmak, evsiz kalmak, işsiz kalmak, dostsuz kalmak, sevgisiz kalmak korkusu. İşte o zaman geleceğini garantiye almak için kalıcı ekmeğin yiyeceği peşinden değil, gitmek değil, geçici değil, kalıcı olan ruhsal ekmeğin peşinde gitmemiz gerekiyor. Geçici olanın peşinde gitmeyelim. Bunun için de ne yapmamız gerekiyor? İsa Mesih'in söylediği gibi çalışmamız gerekiyor. Bunun için bunu insanoğlu, bunu size insanoğlu verecek diyor. Çünkü baba, Tanrı bu onayı ona vermiştir diyor. Bunu ben vereceğim diyor İsa Mesih. Onun adı İsa Mesih'tir. İnsanoğludur. Beden alan, çünkü beden aldı, Meryem'den doğdu. İnsanoğlu, o hem Tanrı oğlu hem de beden aldığı insanoğludur. Ve aramızda insan görünüşünde geldi ve aramızda yaşadı. Onlar da ona şunu sordular İsa Mesih'e. Tanrı'nın istediği işleri yapmak için ne yapmalıyız? Anlamıyorlar. İsa, Tanrı'nın işi, onun gönderdiği kişi iman etmenizdir diye yanıt verdi. Ne yapmalıyız Tanrı'yı hoşnut etmek için? Bu yaşam ekmeğini bulmak ve ebediyen doymak için ne yapmalıyız? Aslında cevap burada işte. Tanrı'nın işi, onun gönderdiği kişiye iman etmenizdir. Anahtar burada. Bunun için Kutsal Kitap diyor ki, Kutsal Kitap'a baktığımızda Tanrı diyor, onun gönderdiğini iman et. Kim onun gönderdiği? İsa Mesih değil mi? Ona iman edersek ebedi yaşam vardır. İman etmeyen zaten hüküm altındadır diyor. Hüküm olmuştur, almıştır diyor. O bedenleşen Tanrı sözüdür. İsa Mesih için söylüyor. Sevgidir, merhametlidir. Doğrudur. Doğruluğumuzdur. Onu arıyorlardı. Bugün bizim için de aslında onu aramamız gerekiyor. Bu soruyu özellikle düşünelim. İnsanlar maddi dünyada o kadar çok saplantı haline getirmişler ki kardeşler.
Tanrı'nın kendilerine sunduğu gerçek bereketin ne olduğunu göremiyorlar aslında. Bunu fark edemiyorlar. Bu sonsuz yaşam boyunca kalıcı yiyecektir. Rabbin kendisidir. İşte o Rabbin sofrasını onun için buradan alıyoruz. O sofradan kalıcı payımız olsun diye, ondaki olan yaşam bizde olsun diye, onda olan sevgi bizde yansısın diye, görünsün diye, yaşasın ve başkalarına yansısın diye o sofradan alıyoruz. Onu Rab olarak kabul ediyoruz. Hamdolsun. İşte bu kalıcı yiyecek bizim ruhsal gıdamızdır. İsa Mesih doğru yiyecekler, yani Tanrı'nın gönderdiği kişiye iman etmeyi işaret etmektedir burada aslında. Ama o günkü halk hala maddiyatçı bir yaklaşım göstermişti. Onlar yüreği daha derin, önemli gereksinimleri fark etmekte yoksundular. Aslında bugün durum hala aynı. Bizde yaşamın o derin ve yüreğimizin derin, önemli gereksimi olan ruhsal ekmeğe gerektiği gibi önem vermiyoruz bizler de ruhsal gıdamıza. Bazen dünyasal ekmek ön sırada, bizler de ön sıraya geliyor. Halbuki dünyasal ekmek ondan sonra gelir. Önce Tanrı'nın krallığını isteyin, sonra size ihtiyacınız olan her şey verilecektir diyor. Biz sırayı karıştırıyoruz bazen. Ama biz araçlarla amaçları birbirine ne yapıyoruz? Karıştırıyoruz. İsa Mesih onların hepsine Tanrı'nın işi, onun gönderdiği kişiye iman etmenizdir dedi. Demesindeki anlam budur işte. Bunun üzerine görüp sana iman etmemiz için nasıl bir belirti gerçekleştirsin diye diyeceksin dediler. Yani ne aradılar? Bir mucize aradılar. Sen onun gönderdiği kişi olarak kendini ileri sürüyorsun. Ama diyorlar seni görüp sana iman etmemiz için nasıl bir belirti gerçekleştireceksin? Mucize yapacaksın. Ne yapacaksın dediler. Atalarımız çölde man yediler. Yazılmış olduğu gibi yemeleri için onlara gökten ekmek verdi. İsa onlara şöyle dedi. Size doğrusunu söyleyeyim, gökten ekmeği size Musa vermedi. Gökten size gerçek ekmeği babam verir. Çünkü Tanrı ekmeği gökten inen ve dünyada yaşam verendir diyor. Mısır'da esaretten çıktıktan sonra çöl hayatı dünya hayatıdır.
Ve söylenmeye başladılar. Ardı sıra gelmeye başladı burada. Onları kölelikten kurtarmıştı Tanrı. Mısır'dan çıkışta bunu görüyoruz. Sabahtan akşama kadar o Firavun'un adamları onları eziyor, kullanıyorlardı köleyken. Piramitlerini, evlerini onlara yaptırdılar. Saraylarını. Onları işkence ediyorlardı. Kardeşler, özgürlükleri yoktu onların. Ama o günler bu özlediler. Bizi çölden çıkardın, ekmeksiz bıraktın. Bırakmak için mi diye söylenince Rab onlara ne yaptı? Biliyor musunuz? Her gün, her gün göksel ekmeği, manı onlara verdi. Her sabah çıkıp toplayacaklardı. Bu neden biliyor musunuz? Çölde olsak, zorlukta olsak aslında bu dünyada da, darlıkta olsak, çünkü o seven bir Tanrı'dır. Bizler Tanrı'ya güvenmeliyiz. Ve onu babamız olarak yürekten, içtenlikle ne yapmalıyız? Kabul etmeliyiz. Onun gücüne inanmalıyız. Yoksa bunlar gibi oluruz. İsrailler gibi oluruz. Dediler ki sen bir mucize yap, o zaman ben arkandan gelirim. Bu ne oluyor biliyor musunuz o zaman? Bir ticari ilişkiye dönüşüyor. Bir çıkar ilişkisine dönüşüyor. Size böyle biri yaklaşırsa gönlünüzü ona verir misiniz? Böyle iman olmaz. Sevgi şart koşmaz. İman şart koşmaz. Şunu yaparsan seni arkandan gelirim, seni severim demez. Aslında çocuklarımız için de bu bizim için iyi bir örnek olması lazım. Eğer biz çocuklarımızı da aynı şeyi öğretirsek, yani bak seni böyle seviyorum ama bunu yapacaksın, seni seviyorum böyle yapacaksan, o çocuk büyüdüğü zaman da herkese aynısını yapar. Onun için ebeveynler olarak çok dikkat etmemiz gerekiyor. Aslında çocuk büyüyünce de ne düşünüyor? İşte bunları düşünmeye başlıyor. Sevgi olmuyor, gerçek sevgi onun yüreğinde. Aslında biz aşılıyoruz onu. İman hayatımızda böyle, Rab bunu bana verirse kiliseye gelirim, vermezse gelmem diyoruz bazen. Sanki bir çıkar ilişkisi varmış gibi.
Buraya ne yazmışım biliyor musunuz? Koskoca 4 tane O yapmışım. Oo. Rab sana neler veriyor neler. Farkında mısın acaba? Hiç farkına vardık mı? Gören bir göz, yürüyen bir ayak verdi sana. Çalışan bir beden verdi. Şu anda aslında ne kadar zenginsin. Yürüyemeyen, göremeyen birine karşı, ayakları tutmayan, gözleri görmeyen, kulakları işitmeyen karşı, böbreği çalışmayan, makine bağımlı, bitkisel yaşam süren bir insana karşı biz ne kadar zenginiz değil mi? Hiç bunu düşündünüz mü? Bunun farkında mısınız? Hiç şükrettiniz mi? Hiç şükrettiniz mi Tanrı'ya? Gören gözleri, yürüyen ayaklarını tutan elleriniz için. Normal ihtiyacını gidermek için bile 5 adım atamıyor o kişi. Ona sorun bakalım, ne ister sizden? Benim gibi olmak mı istersin yoksa çok paran olmasını mı istersin? Ne yapacaksın parayı? Yerinden oynayamıyorsun zaten. Yemek yemen için bile başkasına ihtiyacın var. Başkasına muhtaç, günlük ihtiyaçlarını gideremiyorsun bile. Ne yapacaksın parayı? Senin gibi olmak ne kadar çok isterdim. Kanıtla diyorlar İsa'ya. Değil mi? İşte kardeşler, bu her insanın hastalığı aslında. İmanda ve sevgide şart koşmaz, koşulmaz. Kişi yaşamında Tanrı'ya kendisini kayıtsız, şartsız teslim etmelidir. Evlilik örneği vermek istiyorum çok kısa. Eve bir eş geldiği zaman onun yüzüne mi bakarız, eline mi? Eline bakarsak devamlı bize karşı iyi hissetmediğini düşünür. Ama onun yüzüne de bakmamız lazım değil mi? Önemli olan getirdiklerini değil, sen önemlisin demek önemlidir işte burada. İşte bu davranış karşılaştığımızda kişiyi sevgimizi gösteriyoruz demektir. Hep eline bakarsak sevgimizi göstermiyoruz anlamına gelir. Bir çıkar ilişkisi olur bu sefer de.
Bu da Tanrı'yı sevgimizi göstermemiz gerekiyor. Bu da Tanrı'yı hoşnut ediyor ve böyle ve ne mutlu böyle yürekleri olanlar ve bu güvenle Rab'bi hoşnut edenlere. Görmeden iman etmek insanı maddi dünyadan çıkıp manevi dünyaya da onun sırlarına götürür. Onları size sorusunu söyleyeyim. Gökten ekmeği size Musa vermedi. Gökten size ekmeği babam verir diyor. Halk dese de halkın düşüncesi hala ekmekle meşgul. Yani karşılığındaki yaşam ekmeği var, yaşam kaynağı var. O yaşam ekmeği onu çölde veren var ama halk bundan habersiz. Bugün de böyle kardeşler. İsa Mesih'e inanıyoruz, Rab ve Kurtulucu'ya kabul ediyoruz ama sevgi konusunda, sadakat konusuna gelince tereddüde düşüyoruz. İsa Mesih yaşam ekmeğimizdir ve sonsuz ve kalıcı ruhsal yaşam ekmeği olduğunu anlatmaya özen gösteriyor burada. Bugün kilise aracıyla bu görevi yapıyor İsa Mesih. Yani bizim aracılığımızla yapıyor. Tanrı'nın insanlığa sunduğu yaşam ekmeğidir İsa Mesih. Onu sunuyor size. Huzuruna geldiğimiz zaman, Tanrı'nın huzuruna geldiğimiz zaman bir açlığımız varsa işte bunu Rab gideriyor. Sağlıklı bir sorunumuz varsa, bir derdimiz varsa bu yaşam ekmeği bize şifa oluyor. Sorunumuz varsa bu sorunun çözümü Rab'den geliyor. Ebediyen yaşamak istiyorum. Ölümsüz olmak istiyorum. Ben ölümsüz ekmeğine sahip olmak istiyorum. Sonsuz yaşamı bende bulacaksınız diyor İsa Mesih. Başka birinde bulunmaz diyor Tanrı. Tanrı'nın sözüdür bu. Sonsuz yaşamın yoludur. Yaşam ekmeği olmaksızın canlarımız yok olmaya mahkumdur kardeşler. Tek yapmamız gereken beni kabul edip yüreklerinizi girmesine ve izin vermektir. O zaman gelin onun yüreklere girmesine, işlemesine ve büyümesine izin verelim. Yaşam ekmeğine sahibiz hamdolsun. Onu kabul ettik. Ama sadece kabul etmek yetmiyor. Onu ilerletmemiz, büyütmemiz gerekiyor. Ona sadık olarak yaşamamız gerekiyor. Hayatımızda değişimler olması gerekiyor. Maddi kaynaklar ve maddi düşüncelerle kafalarımızı bulandırmamamız gerekiyor. Tanrı'ya sadık ve güvenli bir şekilde devam etmemiz gerekiyor. Onun için İsa Mesih bu yaşam ekmeğini özellikle bizlere iletti. Bizim anlayabileceğimiz bir dilde. Şimdi bir kısa dua etmek istiyorum. Yani biraz kısa değil ama birazcık uzun, bu vaazın içine de bunu koymak istedim. Yani sizlerden dileğim şu, bu duayı ederken gözlerinizi kapatabilirsiniz ve Rabbim bizim için ne kadar harika işler yaptığını, bize ne kadar sonsuz bir yaşam verdiğini, yaşam ekmeğini ve yaşam suyunu verdiğini bir kez daha hatırlamamız açısından bu dua önemlidir diye düşünüyorum. Onun için bu duayı ben ederken gözlerimizi kapatalım ve içinizden siz de tekrar edebilirsiniz. Ve Rabbin önüne gelelim. Ey göklerde olan babamız, evrenin yaratıcısı, bugün bizlerle sevgini paylaş ki asla acıkmayalım ve susamayalım. Çünkü yaşam ekmeği sensin. Söylediğin gibi sana gelen asla acıkmaz, sana iman eden hiçbir zaman susamaz. Seninle kusursuz bir birliğe girebilmemiz için içimizde iman yarat. İman ateşini alevlendir, yüreklerimizi açlığını, varlığınla doyur. Senden aldığımız yaşamı ve senden aldığımız sevgiyi başkalarına ulaştırabilmemiz için bize yardım et. Hep kendimizi hem başkalarını yargılamadan ve koşulsuz ve beklentisiz sevmek için ve onu kabul etmemiz için bize yol göster. Çünkü başkalarını reddettiğimizde ve nefret ettiğimizde aslında kendimizi reddediyoruz ve kendimizi de nefret ediyoruz. Kendimizden nefret ediyoruz. Kendimizi reddettiğimizde aslında seni ve senin buyruklarını reddediyoruz. Bu yüzden Ya Rab, yarattığın her şeyi senin gibi koşulsuz sevmemiz için bize yardımcı ol. Sana imanda gelişim, büyümek için yüreklerimizin ve gözlerimizi açık tut. Bugün yüreğimizi nefretin zehrinden temizle. Böyle istediğimiz saf sevgi yaşayabilelim. Bugün yüreklerimizi yeniden sana açıyoruz. Bize güç, bereket ve sonsuz yaşamı bağışlayıp yüreğimize yerleş. Kendimizi sana sunuyoruz. Ey yaşam ekmeğimiz, bize gel, açlığımızı ve susuzluğumuzu gider. Bugün bize verdiğin her şey için şükranlarımızı sunuyoruz. Evrenin yaratıcısı, ey göksel babamız, Rabbimiz, kurtarıcımız, bize yaşam denilen en değerli armağanı karşılıksız verdiğin için teşekkür ediyoruz.
Sıcak sevginle, saf ve sınırsız ruhunla, asla sönmeyen parlak ışığınla içimizde yaşadığın için minnettarlığımızı sunuyoruz. Yüreğimizdeki imanı, ümidi ve sevgiyi korumamıza yardım et Tanrım. Hayatımızda kalan tüm günlerimizde imanımı korumama ve sana sadakatle adanmış bir yürekle hizmet etmeme ve senin yollarında yürümeme ve daima huzurunda kalmama yardım et. Göklerden gelen bizim ruhsal açlığımızı doyurduğun ve o gün ve bizleri sonsuz yaşama kavuşturduğun için sana şükrederim. Sana sevgi ve sabırla hizmet edip alçak gönüllülükle, yumuşak huyla, sadakatle yolunda gidebilmemiz için günahlarımızı bağışla ve bizleri kutsa, senin sonsuz merhametine sığınıyoruz. İsa'nın adıyla amin. Hamdolsun. Rab hepinizi bereketlesin kardeşim.